Merhaba arkadaşlar, bugün parçalarını daha önceden hazırladığım bir drone montajı gerçekleştireceğiz. Montajımıza alt gövde ile üst gövdenin montajı ile başlayalım. İki deliğe eş merkezli komutunu vermemiz montajın sabitlenmesi için yeterli olacaktır. Daha sonrasında drone'umuzun kolunu montajlayalım. Yine delik eksenlerini eş merkezli deyip yüzeyleri çakışık diyerekten montajımı sabitliyorum. Daha sonra drone'umuzun motorunu alt yüzeyiyle kolun üst yüzeyi çakışık ve motorun ekseniyle de deliğe eş merkezli komutunu vererek oturtuyorum. Burada motorun, e, dairesel olarak dönme hareketi gerçekleştiriyor. Bunun da önüne geçmek istiyorum. Çünkü, e, çok parçalı montajlarda bu tip eksik komutlar bilgisayarın yorulmasına sebep olacaktır. Motorumun deliklerini de eş merkezli diyerek sabitliyorum. Daha sonra pervanem için ara elemanın montajını gerçekleştiriyorum. Eş merkezli ve çakışık komutlarını vererek parçamın yerine oturmasını sağlıyorum. Ve aynı şekilde bu da dönme hareketi gerçekleştiriyor. Bunu da sabitlemek için bir deliğine eş merkezli ilişkisini veriyorum. Daha sonrasında pervanemi üzerine oturtup montajını gerçekleştiriyorum. Daha sonra, e, drone'umun anakart modülünü yerleştirelim. Yine delikle eş merkezli diyerekten öncelikle bir hizalıyorum.
Yani iki deliğini eş merkezi dememiz sabitlemek için yeterli oluyor. Daha sonrası yüzeyi çakışık diyerekten yerine oturtuyorum. Şimdi e, drone'umuzun pilini montajlayalım. Pilini de yine üst yüzeye hizalıyorum, çakışıklıyorum. Daha sonrasında genişlik komutunu kullanarak tam ortalanmasını sağlıyorum. Ve pilimi de genişlik komutunu kullanarak tam ortasına sabitliyorum. Pilimi yerleştirdikten sonra dronlarımın e, motor sürücüsünü de yerleştirelim drone'u. Çakışıklık komutunu veriyorum. Daha sonrasında koluma paralel diyorum. Ve e, burada yine bir eksenel hareket söz konusu sabitlemede ilişki vermediğimiz için e, bu eksenel hareketi de, de çakışıklık komutu vererek e, sabitliyoruz. Daha sonrasında drone'umun iniş takımını, yani daha doğrusu e, inerken yere temas edecek takımını bir cıvatayı olarak kullanıyoruz. Bu cıvatanın montajını gerçekleştiriyoruz. İlişkilerimiz ters olursa hemen tersine çevir komutuyla düzeltebiliyoruz. Burada da yine bir dönme hareketi söz konusu. Bu dönme hareketini gidermek için yüzeye paralellik ilişkisi verdim. Şimdi bir kolun montajını gerçekleştirdik. Bu montajı dairesel çoğaltmayla çoğaltacağız. Şimdi çoğaltmak istediğimiz bileşenleri seçiyoruz. Burada ben bir kolunu komple çoğaltmak istediğim için bütün kol üzerindeki bileşenleri seçiyorum. Daha sonrasında döndürmek istediğim yüzeyi istiyor benden. Bunu da alt plakamın tam orta eksenine bir eksen atamıştım. Bu ekseni seçerekten bu eksen etrafında çoğalt diyorum. Eğer bu eksen seçilmediyse e, ilişkiyi kapatıp parçayı düzenlemeye giderek tam ortasına bir eksen atayarak gerçekleştirebiliriz. Çoğaltma işlemimizi gerçekleştirdikten sonra montaj ilişkilerinin kopup kopmadığını test ediyorum.
Gördüğünüz gibi kollarda herhangi bir oynama yok. Pervaneleri çevirdiğimde de birbiriyle ilişkili bir şekilde dönüyor. Soru, öneri ve çizmemi istediğiniz parçalar için açıklama bölümüne eklediğim mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.